Selamünaleyküm. Merhaba sevgili dostum. Nasılsın? İnşallah iyisindir. Bugün bir rica üzerine bir dostumun elinde olan bir hisse hakkında konuşmak için karşındayım. Hissemiz Aksa 24.07.2024 tarihi itibariyle tarihi denilebilecek bir rekor bedelsizle bölünen %1100 oranında bölünen Aksa hissesi. Değerli dostum, bölünmeden sonra malum aşağıdan maliyetlenen arkadaşlar elinde fazla olan lotu ne yapıyor? Karla satıyor. Aşağıdan biraz daha aşağılardan maliyetlenmek için veya kar realizasyonu yapabilmek için. Tabii bölünmenin aşkına şevkine kapılıp tepelerden alan arkadaşlar da ne yapıyor? Doğal olarak hayıflanıyor, dertleniyor. Şimdi biz teknik analiz noktasına bakalım istedim. Değerli dostum, ilk gözüme çarpan yeri şöyle senle beraber bir tane şuradan, bir tane de şuradan olmak kaydıyla, hatta şu çizgiyi biraz daha uzatayım. Şöyle de büyütelim. Üzerine konuşalım. Değerli dostum, daire içine aldığım yeşil yükseliş mumu ile buradaki başlayan yükselişi şekildeki gibi belirledim. Şimdi değerli arkadaşım, buradan şekildeki gibi bir tepeye belirledim. Tekrar bu kısma geldim. Bunu neden çizdim? Değerli dostum, bunu çizmemdeki neden şuydu. İkili dip formasyonunu görmendi. İkili dip formasyonunun çalıştığını görmeni istedim. Şuradan baktığın zaman şekildeki gibi şöyle tepe noktası. Hatta biz bunu daha güzel bir çizgi ile çizelim. Şöyle yapalım. Evet. 9.81 tepe noktası. İkili dip formasyonu baktığınız zaman çalışmış mı? Evet, çalışmış. Hatta şöyle yapar isek, bakın hedef fiyatına da gelmiş diyebiliriz. Şöyle yaptığımız zaman bunu aldık. Şu kardeşe şuraya koyduğumuz zaman bakıyorsun ki sevgili dostum, değerli dostum, neyi görüyorsun? İkili dipin formasyonun çalıştığını görüyorsun. Tabi bölünme sonrası tepeden maliyetlenen arkadaşlar için sıkıntı oldu. Normal. Yine tekrarlıyorum. Bölünmenin iştahına kapılıp tepeden maliyetlenmenin zararıyla karşılaşıyorsunuz ne yazık ki. Devam edelim. Değerli dostum, ikili dip çalışmış dedik. Burada şu kısımda baktığınız zaman şöyle bir bölge bakar iseniz ne olduğunu söyleyebiliriz. Burada geçmişte, hatta şu kısmı şöyle küçülteyim. Geçmişte fiyat market hareketlerinde bir konsolidasyon olduğunu, bir biriktirme olduğunu, ondan sonra bir sıçrayışın gerçekleştiğini ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Değerli dostum, şimdi videoları izliyor isen ben orada indikatörleri anlatır iken şöyle ifadeler kullanmaya başladım. Hani daha net bir şekilde hiç bilmeyen için biraz daha açıklayıcı olsun diye. İster üstel hareketli ortalama, ister basit hareketli ortalama fark etmiyor. Ama ben genel itibariyle basit hareketli ortalamayı tercih ediyorum. Yani SMA dediğimiz kısmı. SMA dediğim, yani basit hareketli ortalama 50 günlük periyot trendin yönünü belirler. Yani SMA 50'nin üzerinde ise fiyat mumları, bu senin benim tabirimle boğa yükselen bir trendtir. Eğer SMA 50'nin altında ise orta vadede artık yatırımcılar ya kar realizasyonu yapıyor ya ufaktan ufaktan kaçmaya başlıyor. Bu birinci ifademdi. İkinci ifadem şu, yine basit hareketli ortalama, yani SMA'dan bahsediyor. SMA 100 günlük periyotta son kaledir. Yani fethedilmesini istemediğin son kalen, başkentindir. Eğer basit hareketli ortalama 100'ün altına inerse bir fiyat trendi, artık tamamen bir çöküş dönemi başlar ve bu çöküş döneminin yeniden yükselişe geçmesi için bir biriktirme, yani konsolidasyon veya akümülasyon dediğimiz kısmın başlaması gerekir. Bu da birazcık süre alır. Değerli dostum, o zaman şöyle yapalım. Basit hareketli ortalama yazalım. Basit hareketli ortalamamızı ayarlar kısmına geldiğimizde 9 günlük olan kısmı önce 50 yapalım. Stilden renk olarak beyaz yapalım. Biraz da kalınlaştıralım. Şekildeki gibi şöyle olsun. Basit hareketli ortalama 50 fiyat olarak neredeymiş? 10.77. 10.77 fiyatını kırmış. Tamam. Şimdi buradan neyi anlıyoruz? Cümlemizin başına geri dönelim. Diyoruz ki Orta vadede ya kar realizasyonu alıyorlar ya da gemiyi tamamen terk etmek için bir hazırlık yapıyorlar. Şimdi peki gemiyi tamamen terk edip etmeyeceklerini nereden anlayacağız? Tekrar basit hareketli ortalama indikatörüne geldik. 50 olan kısmı bu sefer ne yapıyoruz? 100 olarak ayarlıyoruz. Değerli dostum, bakın tam neredeyse ikili dip formasyonunun tepe noktasıyla basit hareketli ortalama 50'nin kesiştiğini görüyorsunuz. 9.83 fiyatı. Yani geçmişte akümülasyonun başladığı 9.83 fiyatına tekrar bir geri dönüş sinyali var. Şunu bilmemiz lazım. 9.83 fiyatını kırar ise ne olur? Sevgili dostum, tekrardan bakın burada oluşan tarihsel olarak baktığımızda 29 Nisan'la 24 Haziran arasındaki oluşan akümülasyonun tekrar basit hareketli ortalama 50 altında oluşması lazım. Nisan, Haziran, yani 4. ay, 6. ay, hemen hemen 2 ay gibi bir sürede bir biriktirme, toparlanma süreci yaşamış. Aynı süreci yaşar mı, yaşamaz mı bakacağız. Şimdi son noktamız ne demiştik? 9.81. Yani dikkatle izlenilecek nokta 9.81'i kıracak mı, kırmayacak mı? Bizi ilgilendiren kısım o. Basit hareketli ortalama indikatörünü kapatıp değerli dostum şuradan indikatörlerimize bakalım. RSI indikatörümüz değerli dostum 38. Biz neyi biliyoruz RSI için? Diyoruz ki 30 ile 70 aralığında olması lazım. Şimdi bizim değerimiz 38. Biz RSI'yi 30'un altında çok fazla satılmış olarak biliyoruz. Yani bir 8 bazlık bir puanlı kalmış. 30'un altına düştüğü zaman da ne yapacak? Artık bir tepki gösterip harekete geçmesini bekleyeceğiz. RSI'dan sonra değerli dostum MACD'ye bakmanın bir anlamı yok. Stokastiğe bakalım. Stokastik RSI değil. Bakın stokastiğe bakalım. Burada mavi ile gördüğünüz ifade stokastiğin hızlısı K. Kırmızı ile gördüğünüz değer D, yavaş olan. Değerli dostum, stokastik için de bakın yine aynı ifadeyi söylüyoruz. 20 değerini hızlı olan K kırmış. Yani 20'nin altında harekete başlamış. Biz hareketleri stokastik osilatörünün tepki vererek yükselişini beklediğimiz noktalar nedir? Deriz ki stokastik K stokastik D'yi ya yukarı kessin ya da büyük olsun ama stokastik K 20'den küçük olsun. Yani dipten yükseliş yakalamak istiyor isek bu değeri girmemiz lazım veya bu değeri beklememiz lazım. Olayın özeti şu: 9.81 fiyatını dört gözle bekleyip 9.81'den sonra bir kalkış hareketi beklemek lazım. Neden? Bir kez daha akümülasyon kısmını silelim. Bakın değerli dostum, şurada bir tane yükseliş mumumuz var. Tekrar o mumu buralarda tekrar yakalamamız lazım ki şöyle bir çizgi daha çizebilelim. Yani bu mumla şuradaki oluşacak herhangi bir yeşil mumu tekrar birleştirelim ve diyelim ki ikili dip oluşturmuş. Tekrar bu bir kalkış yapacak diye bekleyelim. Değerli dostum, anlattıklarım sadece benim gördüklerim, benim gördüklerimle olayları değerlendirmemek, kendi temel ve teknik analizlerini yapmakla mükellefsin. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.